Merhaba Yazgi Mutfağı izleyenleri, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Yeni bir tarifle yine karşınızdayız. Bugünkü tarifimiz YouTube'da bir ilk tahin çorbası yapacağız. Tahin çorbası, bu tahin çok faydalı. Bu arada bu videomuzda tahinin faydalarından da bahsedeceğim çorbamı yaparken. Bu çorbayı benim anneannemin annelerinden öğrendiğimiz bir çorba. Benim anne tarafım Selanik'ten mübadele zamanında gelmiş. Yani Selanik muhacirlerinden. O yüzden onlar sabahları bu çorbayı yaparak kahvaltı niyetine, yani kahvaltı olarak tükettikleri bir çorba. Çok sağlıklı bir çorba. Sizinle paylaşmak istedim. Neden paylaşmak istedim? Çünkü YouTube'da baktığım zaman oğlum dedi ki anne senin kendine has bir tarifin yok mu? YouTube'da baktığım zaman hakikaten bu çorbadan yok yani. Hiçbir arama motorunda çıkmadı. O yüzden ben de yapmaya karar verdim. Hemen başlıyoruz. Ocağa 3 litre tencereme normal çeşme suyu aldım. Bir yandan altını açtım. Yavaş yavaş o hem ısınıyor hem kaynamaya başlayacak. Suyumun kaynar olması gerekiyor. Malzemelerim çok az ama çok besleyici bir çorba. Buraya da 2 su bardağı, su bardağı ölçüm 200 mililitrelik 2 su bardağı un aldım. Normal buğday unu. Siz isterseniz farklı unlarla da yapabilirsiniz. Bir de neye ihtiyacım var? Tahine ihtiyacım var. Çünkü tahin çorbası. Bu tahin yeni çekilmiş bir tahin. Hatta susamın çifte kavrulmuş haliyle çekilmiş bir tahin. Size bu arada tahinin faydalarını da anlatacağım için susamı da aldım. Ve bir tatlı kaşığı da tuza ihtiyacım var. Unumu omaç diyorlar. Omaç yapmak için de birazcık suya ihtiyacım var. Şimdi suyumuz kaynarken biz biraz tahinin faydalarından bahsedelim. Tahin E, C, B vitaminleri açısından zengin bir besin. Susamın 200 derecelik yüksek ısıda kavrularak sonra ezilerek, preslenerek yağı çıkarılmış hali. Çok faydalı. Osmanlı mutfağında da çok fazla kullanılan bir besin. Hücre yapısının bozulmasını engelliyor. Yaraların iyileşmesini sağlıyor. Kansere karşı koruyucu özelliği var. Damar sertliğini ve tıkanıklığını engelliyor. Yani damar içerisinde aslında kolesterol yok. Damar tıkanıklığı biliyorsunuz Kolesterolden dolayı gerçekleştiriyor. İdrar söktürücü özelliği var. İçerisinde bulunan yüksek miktardaki E vitamini nedeniyle de cildimizi güzelleştiriyor. Yani cildi güzelleştirici özelliği de var. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Şu dönemde herhalde hem mevsim değişiminde hem korona döneminde olduğumuz için tahini aslında kullanmamız gerekiyor. Ve bağışıklık sistemimizin güçlenmesi için. Göz sağlığı için hayati önem taşıyor. Vücuda alınan bazı ağır metallerin, işte kullanılan ilaçların, radyasyonun ve bu etraftan aldığımız, vücudumuza aldığımız zararlı atıkların yani toksinlere karşı korunmayı sağlıyor. Dışarıya atılmasını sağlıyor tahin. Yaşlanmaya bağlı hafıza kayıplarında olumlu etkisi olduğu kanıtlanmıştır. E vitamini çok güçlü bir antioksidan olduğu için ve tahinde de çok fazla bulunduğu için çok büyük bir antioksidan özelliği taşıyor. 2 çorba kaşığı tahinde yarım kilogram biftekteki kadar protein olduğu bilim adamları tarafından söyleniyor. Suyla temas etmediği sürece uzun zaman saklanabiliyor. Hatta koruyuculuk, kendini koruma açısından benim tahinim şu anda yeni çekildiği için yağı üzerine çıkmamış. Ama bu tahini 2 hafta önce çektirdik. Yaklaşık 2 hafta oluyor. Bakın üzerine yağı çıkmaya başladı. Bu yağ ne işe yarıyor? Onun korunmasını sağlıyor. Yani dış etkenlerden koruyarak kendini uzun süre tahin özelliğini kaybetmiyor. Su değmediği sürece. Safra taşlarının düşürülmesi, nefes darlığı ve bronşite faydalı olduğu bilinmekte. Tahini sade olarak tükettiğimizde mide rahatsızlıklarına son derece faydalı. Tahin acıkmayı da geciktiriyor. Neden geciktiriyor? Çünkü besinlerin midede uzun süre kalmasını sağlıyor. Uzun süre kaldıkları için de bizim acıkmamızı engelliyor. Tahinin içerisinde bulunan demir, çinko, selenyum, kalsiyum gibi mineraller çok fazla var. Bu yüzden çocukların beyin ve zeka gelişimine de etkisi büyük olduğu ispatlanmış durumda. Evet, tahinin faydalarını say say bitmiyor ama bizim suyumuz kaynamaya başladı. Hemen çorbamızın yapımına başlıyorum. Şimdi suyum kaynamaya başladığı sırada ben ne yapıyorum? Ona bir tatlı kaşığı şöyle tuz atıyorum içine.
Kaynamaya başladığı anda ikinci işlemim olarak burada hazırlamış olduğum 2 su bardağı unumun üzerine şöyle unumu yaydırdım. Şöyle elimle suyu birden dökmüyoruz. Azar azar umaç olması için. Umaç nedir? Şöyle şu haldeki topaklardır. Un topakları. Suyum kaynarken şimdi bu un topaklarımı şöyle elimle haşlanmaları için suyumun içerisine atıyorum. Bu şekilde bir yaklaşık 10 dakika kaynatıyorum hamurların pişmesi için. Bütün unumu sonuna kadar bu şekilde az az su koyarak topaklar haline getirerek kaynar suyumun içerisine atıyorum. Bu arada ocağınızın altını biraz kısabilirsiniz. Çünkü kabarmalar gerçekleşecek. Birazcık şu hamurların birbirinden ayrılmasını sağlayalım karıştırarak. Şimdi bütün unumu umaç yaptım. Şöyle bir tepsimin hepsini unumu, 2 su bardağı unum vardı. Şöyle göstereyim. Bir su bardağından bu kadarcık su kullandım. Çok az bir su kullanarak, azar azar tabii ki. Bu arada biraz unlardan dolayı ocağımız batıyor. Arada karıştırırsak bu şekilde topakların birbiriyle yapışması engellemiş oluruz. Zaten kaynadıkça bir kendine kıvam alıyor. Yoğunlaşıyor yani, böyle su tamamen su şeklinde değil. Şimdi biraz tahin de kattığımızda o kendi yoğunluğunu kazanmış olacak. Bu şekilde 10 dakika kaynatıyorum. Tahinimden bir tabağa şöyle dolu dolu 5 yemek kaşığı tabağımı aldım. Şimdi bu çok sıcak kaynar olduğu için tahinimi kestirmemek için temperleme işlemi yapıyorum. Yani ne yapıyorum? Şimdi buradan azıcık sıcaktan alacağım. Tencereden tahinimin içerisine koyacağım. Bu şekilde yavaş yavaş bir kaşık tenceremden alıp tahinimin içerisine koyuyorum. Bu arada yavaş yavaş karıştırıyorum.
Şimdi 5 kaşık tahinimi bu şekilde incelttim. Hem de buradaki sıcaklıkla şöyle tabağımın altını ellediğimde bayağı sıcak, elimin ne diyeyim dayanamayacağı gibi bir sıcaklık var. Hani tenceredekine yakın bir sıcaklık. O yüzden artık çorbamın içine bunu ilave edebilirim. Bunu yapmazsak ne olur? Tahinimiz, çorbamız kesilir. Bu bir anlamda terbiyeleme, yani temperleme dediğimiz hani ısının eşitlenmesi olayı. Çorbamı bunu ne zaman hani terbiyesini yaparken de yoğurtlu bir terbiye olsa bile bunu yapalım. Şöyle tabağımın altına elimle dokunduğumda tenceredeki sıcaklığa yakın bir sıcaklıksa ben bunu elimle hissediyorsam o zaman çorbamın içerisine yavaş yavaş katabilirim. Katarken yavaş yavaş hem bir yandan sürekli karıştırıyoruz. Çorbamın tahinini karıştırdıktan sonra şöyle kabarmaya başladığı an çok fazla kaynatmamıza gerek yok. Hemen 1-2 dakika içerisinde zaten ikisinin sıcaklığı da hemen hemen eşit olduğu için kaynamaya başlıyor. Bu bana çorbamın olduğunu gösteriyor. Hemen altını kapatıyorum. Altını kapattıktan sonra servis edeceğim. Ama sevgili izleyenler, sizin için eski anneannelerimizin yaptığı gibi servis edeceğim. Çünkü onlar sofraya tek bir tabak koyup herkes çocuklar, anne baba, anneanne, dedeler, babaanne, dedeler hepsi birlikte kaşıklayıp yiyorlarmış. O yüzden ben de o şekilde servis edeceğim. Susamın ve tahinin yolculuğunu bu şekilde bitireceğiz. Şöyle tabağım var. Onun içerisine şöyle çorbamızı koyup, evet, bu şekilde çorbamızı servis ettim. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Herkesin denemesini istiyorum çünkü çok faydalı bir çorba. Çok da lezzetli. Tuz oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuzlu olabilir. Yani biraz daha tuz katılabilir. İnşallah sizler de yapıp beğenirsiniz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yazgi Mutfağı'na abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.